Buraya ilk defa gelmiyorsun. Kuralları biliyorsun.
Her soru için 60 saniye süren var.
Allah kendinden büyük bir taş yaratabilir mi?
Ölen bebekler cennete gidiyorlar. Ben neden bebekken ölmedim de şu an cehenneme gitme riskiyle yaşıyorum?
Kainatın yaşı ortalama olarak 13.8 milyar yıl olarak hesaplanıyor. Peki Allah haşa insanı yaratmak için neden bu kadar bekledi? Neden bu kadar bekledi? Allah kendinden büyük bir taş yaratabilir mi?
Bu tarz bir soruya cevap vermek mantıksızdır. Sorunun cevabı yoktur demiyorum. Ama bu soruya cevap vermek mantıksızdır çünkü bu soru bir paradokstur. Hiç durmayan bir trenle hiç yıkılmayan ve yerinden hareket etmeyen bir duvar çarpışırsa ne olur? Şimdi duvar yıkılır desen hiç yıkılmayan duvar demiştik. Tren durmaya başlar desek tren de hiç durmuyordu. Dolayısıyla böyle paradoks meselelere cevap vermek mantıksız olacaktır. Ben bu soruya evet desem, yani Allah evet kendinden büyük taş yaratabilir desem, sen bana diyeceksin ki hani Allah en büyüktü. Hem en büyük yaratıcı diyorsun hem de daha büyük kavramını kullandığın için bu bir paradokstur. Yani hem yıkılmayan duvar hem durmayan tren oluyor. Tam tersi bu soruya ben hayır yanıtını versem, her şeye gücü kudreti yeten bir yaratıcı, gücünün kudretinin yetmeyeceği bir şey yapabilir miye dönüyor. Yani hem yıkılmayan bir duvar hem durmayan bir tren. Dolayısıyla bu soru bir paradokstur. Paradoks sorulara evet ve hayır yanıtı verilmez. Sorunun cevabı bizzat paradokstur. Kaldı ki fizikte biz farklı nicelikleri birbiriyle kıyas etmiyoruz. Yani ben sana 10 kilo mu daha büyüktür yoksa 163 santim mi desem elbette mantıksız diyeceksin. Çünkü bunlar farklı meseleler, farklı nicelikler diyeceksin. Sen Allah'ı haşa santimetre cinsinden bir büyüklük olarak mı büyüklüğünü anlıyorsun ki daha büyük bir taş yaratıp yaratamayacağını soruyorsun?
Koca kainatı bir zatın yönettiğini söylüyorsun. Peki bunu nasıl anlayabilirim? Bana bir delil söyleyebilir misin?
Yani bununla ilgili elbette birçok delil mevcut. Ben bunlardan bir tanesini sana söyleyeyim. Bizim kainat dediğimiz şu alem birbiriyle bağlantı içerisinde. Tüm varlığın birbiriyle bağlantısı var. Mesela sen şu an bir elmayı yeryüzünde yapabilmen için güneş sistemine de sözün geçmesi lazım. Çünkü mevsimler öyle oluşuyor. Orada olacak bir aksaklık dünyayı da etkiliyor. Güneş sisteminin de şu an düzgün çalışabilmesi için diğer yıldızlarının sisteminin de düzgün çalışması lazım. Çünkü orada olacak aksaklık güneş sistemini de etkiliyor. Biz de diyoruz ki şu an yeryüzünde bir tane elmayı bile yapabilmek için bütün kainatı elinde tutuyor olabilmen lazım. Dolayısıyla hepsinin tek bir elden kontrol edildiğini ben böylelikle anlayabiliyorum.
Kainatın yaşı ortalama olarak 13.8 milyar yıl olarak hesaplanıyor. Peki Allah haşa insanı yaratmak için neden bu kadar bekledi?
Yani bu soruda şöyle temel bir hata yatıyor.
Biz zamana bağlı insanlar olarak önce, sonra, acele, beklemek, beklememek gibi tabirleri kendimiz için kullanabiliriz. Fakat Cenab-ı Allah zamana ve mekana tabi olmadığı için Allah için bekledi gibi bir tabir kullanmak doğru ve mantıklı olmayacaktır. Şimdi Allah'ın zaman ve mekanla kayıtlı olmadığını şöyle bir örnekle açıklayalım. Bir varlık zaman ve mekanla kayıtlıysa ne kadar büyük olursa olsun aynı anda farklı yerlerde tasarruf ve icraat gerçekleştiremez. Yani örneğin seni şu an bir bina kadar büyütsem, çok büyük oldun desem, bu kadar büyük olmana rağmen hem Fransa'da hem Türkiye'de hem Arjantin'de bir kitap yazabilir misin? Yazamazsın. Niye? Zaman ve mekan seni kayıt altına almış. Ne kadar büyük olursan ol bu bir şeyi değiştirmez. Fakat biz Cenab-ı Allah'a bakıyoruz ki şu an senin vücudunda tasarruf ettiği gibi Fransa'daki bir insanın vücudunda da tasarruf ediyor. Güneş sisteminde de tasarruf ediyor. Yıldızlarda, gezegenlerde, en ufak atomlarda, hücrelerde bile tasarruf ediyor aynı anda. Ben de buradan yola çıkarak diyorum ki demek ki kainatta yaratan zatı zaman ve mekan kayıt altına almamıştır. Zaman ve mekan kayıt altına almamışsa Allah için önce, sonra, şimdi gibi kavramlar söz konusu değildir. Bu kavramlar bizim için geçerli olan kavramlardır. Dolayısıyla sen buna tabisin diye Allah bekledi gibi bir soru yöneltmen ya da beklediğini düşünmen mantık hatasıdır. Çünkü zaten zamanı yaratan zat zamana bağlı değildir. Zamanın içinde de değildir. Zaman ve mekanın da kayıt altına alamadığı bir yaratıcı elbette sonsuzdur.
Peki iki tane sonsuz yaratıcı olamaz mı?
Yani sonsuzluk dediğimiz, mutlaklık dediğimiz şey zaten tek olmak zorundadır. İki tane olamaz. Bunu da şöyle bir örnekle açıklayayım. Elimizde iki tane mürekkep olsun. Birisi pembe, diğeri de sarı olsun. İkisine de sonsuzluk özelliği yükleyip şimdi bakalım iki sonsuz olabilir mi olamaz mı bunu anlayacağız. Ben o pembe mürekkebe de sarı mürekkebe de sonsuzluk özelliğini yükledim. Sen buradan gittin, kendi evinde pembe mürekkebi damlattın. Ben de sarı mürekkebi buradan damlattım. Şimdi sonsuzluk özelliği yüklediğimiz için her yeri kuşatmaya başladı pembe mürekkep. Önce masayı aldı, sonra evi, sonra senin semtini aldı, mahalleni aldı. Her yeri kuşatıyor sonsuzluk özelliği var diye. Sonsuza kadar gidecek bu. Aynı şey sarı mürekkep için de söz konusu. Her yeri kuşatıyor. Şimdi soruyorum, bu pembe mürekkep sarı mürekkebin de kuşattığı yerleri kuşatamıyorsa sonsuz olabilir mi? Olamaz. Aynı şey sarı mürekkep için de geçerli. O sarı mürekkep o pembe mürekkebin kuşattığı alanları da kuşatamıyorsa sonsuz olamaz, kayıt altına alınmış olur. Dolayısıyla iki tane sonsuzun olabilmesi söz konusu değildir. Sonsuz bir tane olur.
İnsan kainata nispeten çok küçük bir varlık. Peki Allah neden bu kadar küçük bir insanla uğraşsın ki?
Yani bu soruyu sorarken yapılan kıyasta bir hata görüyorum ben. Yani insanın cisminin küçüklüğüyle kainatın cisminin büyüklüğü arasından insan değersiz bir şeydir gibi bir çıkarım yapılıyor. Halbuki bir şeyin değeri onun maddeten küçük olmasıyla alakadar değildir. Mesela dağ.
Kocamandır ama cansızdır. Dolayısıyla konuşamaz, muhatap olamaz ya da yaşayamaz. Fakat arı daha nispeten küçücük bir varlıktır. Ama küçücük bir varlık olmasına rağmen arının içine hayatın girmesiyle arı o kadar değerli bir varlık haline geliyor ki dağdan istifade ediyor, bu dağ benim için yapılmıştır gibi şeyler kullanabiliyor. Yani arının cihazları dağın cihazlarından aslında daha müthiş bir yapıya sahip. Şimdi insanda da bir şeyleri anlayabilme, kavrayabilme, hayat sahibi olabilmesi, mutlu olabilmesi, görebilmesi, duyabilmesi, kainattan istifade edebilmesi gibi öyle cihazlar var ki kainatın en büyük cisimlerinde bile ben bu cihazları göremiyorum. Dolayısıyla insanın böyle bir yapıda tasarlanması demek cismi ne kadar küçük olursa olsun çok değerli bir varlık haline getiriyor. Elbette Allah'ın bana vermiş olduğu değeri şu koca kainata vermediklerinden ben anlayabiliyorum. İnsanın cismine bakıp da insanın cismi küçük, o zaman değersiz bir varlıktır, Allah niye uğraşsın bu tarz bir insanla gibi cümleleri kullanmak da mantıksız oluyor. Çünkü cisminin küçüklüğü demek değerinin küçüklüğünü hiçbir şekilde göstermez.
Tamam, bir şeyin maddi olarak küçük olması onu değersiz yapmıyormuş, onu anladım. Peki Allah bu kadar küçük bir varlıkla neden muhatap oluyor? Emir ve yasaklar getirerek bir şeyler yapmasını istiyor.
Öncelikle kainatın varoluş amacını bir bilirsek, bunu bir oturtabilirsek neden insan muhatap seçilmiş bu mesele daha iyi anlaşılacaktır. Zaten kainatın şu an varoluş amacı, güneşin doğup batması, yağmurun yağması gibi gibi binlerce fiil şu an insanın bu fiillerdeki mesajı okuyup yaratıcısına karşı muhabbetini arttırması, yaratıcını bulması, onu tanıması, o mesajları kavrayabilmesi olduğu için elbette muhatap olarak insanın seçilmesi de en mantıklısı. Yani bugün gidip de bir kaplumbağa işte güneşin faydalarına bakıp da bu güneş bunu yapamaz deyip yaratıcısına bir yol bulamayabilir. Fakat insan güneşteki mesajdan tut, kainatta gerçekleşen bütün fiilleri anlayabilir ve bunun sanatçısını tasdik edebilir. Yani kainatın değerini ortaya çıkarabilecek varlık insanın bizatihi kendisidir.
Ölen bebekler cennete gidiyorlar. Ben neden bebekken ölmedim de şu an cehenneme gitme riskiyle yaşıyorum?
Şimdi öncelikle şu kafadan bir çıkmamız lazım. Sen bebek olmadın diye kesinlikle cehenneme gideceksin gibi bir algı yok ki o cennete gitti ben niye cehenneme gidiyorum gibi bir soru sorasın. Sen cennetlik de olabilirsin. Cehennemlik de olabilirsin. Bu senin tercihine kalmış. Ve aslında normalde insanın bu tarz bir cümleyi hiç kurmuyor olması lazım. İnsanlığımıza ters. Sana desem ki ömrün boyunca bir tane ligde futbol oynayacaksın ve ne kadar iyi olursan ol yükselme ve alçalma yok. Aynı ligde, aynı maaşla sabit olarak yıllarca yaşayacaksın. Ama sende öyle bir yetenek var ki eğer o yeteneğini kullanırsan bütün üst liglere çıkıp daha fazla maaş kazanıp daha iyi bir hayat yaşayabileceksin. Tercih senin desem ben sabit olarak ömür boyu yaşamayı mı tercih edersin? Yoksa bende böyle bir kabiliyet varsa en azından gene bunu bir denemeliyim mi dersin? Cennetin en üst tabakalarına çıkabilecek bir potansiyel var sende.
Sen böyle bir potansiyele, böyle bir kabiliyete sahipken neden ben o potansiyelimi hiç kullanmayayım da bebekken daha o kabiliyetlerim hiç gelişmemişken hemen gideyim diye bir şeye kapılıyorsun ki? Normalde hayatının hiçbir yerinde böyle davranmıyorsun. Ve kaldı ki bunun aksini de ben sormak istiyorum. Ölen bebekler cehenneme mi gitseydi? Allah onlara da azap etseydi o zaman biz de cehenneme gitmeyi hak ediyoruz mu konuşacaktık. Zaten bebek masum bir şekilde ölmüşken niye cehenneme gitsin? Mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder abi. Allah bu ölen bebeği hiç dünyaya göndermeden direkt cennette bir meyve olarak yaratsaydı biz buna itiraz etmezdik. Diyorum ki ha direkt cennette yaratmış Allah bu bebeği, ha önce dünyaya göndermiş sonra cennetini almış. Ne fark var? Onu zaten cennet için yaratmışsa Allah, dünyaya gönderip alması arasında bir fark var mı? Seni cehennem için mi yaratmış, seni cehennem için yaratmadığını birçok ayetten görebiliyorum zaten. Seni bu kadar hayra teşvik edebilmesi, kabiliyetlerini ortaya çıkarmak için sana yön göstermesi, bunun için peygamberler göndermesi, elçiler göndermesi, Kur'an-ı Kerim gibi bir hitabıyla seninle konuşması seni elbette cehennem için yaratmadığının bir göstergesidir. Fakat biz bazen verilen emir ve yasakların gerisinde kendimizi gördüğümüz için, başarılı olamadığımız için o noktada cehenneme gideceğiz algısına kapanıp diyoruz ki keşke ben de bebek olsaydım da cennete gitseydim. Halbuki keşke şu yeteneklerimi daha düzgün bir şekilde kullansam da cennetin üst makamlarına tırmansam cümlesini de insan kurabilir. Hatta bunu kurması esasında daha mantıklıdır.
Sorularımız buraya kadardı. Bir dahaki sefere daha zor sorularla yine karşında olacağız.
Yani her soruyu sorabilirsiniz. Biz kendimize değil, Kur'an'a güveniyoruz. Kur'an-ı Kerim'in hakiki bir tefsiri olan Risale-i Nur eserlerinde bu ve benzeri soruların cevapları zaten mevcut. Ben o eserden istifade ettiklerimi aktarmaya çalıştım. Her zaman her soruya açığız.